Herkese merhabalar. Yeni bir oyuna karşınızdayım. No Place For Bravery. Hemen yeni oyuna başla diyeyim. Hı. Şunu kısayım da sesim duyulsun ha. Bir piksel art oyunu. Tepeden bakıyorsunuz. Ya tepeden demeyeyim de izometrik mi dönüyor ona? Tepeden de hafif açılı. Tatlı bir oyun, güzel bir oyun. Güzel akan bir oyun. Müzikleri de güzel. Hiç detaylara girmeden ateşleyelim bakalım. Bakalım neymiş serisine hoş geldiniz. <laughs> Onu söylemeyi unuttum. Daha şimdi bir tane çikolata gömdüm de onun için yalanıyorum hala kedi gibi. Hop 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 hop. Geç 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 geç. Hikaye spoiler'ı verme. Aslında bu seriyi bakalım neymiş. Gameplay. Ha, doğru aslında. Gameplay'i Türkçe'ye çevirip türetirsen aslında bakalım neymiş de. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım neymiş. Oluyor. Bu biziz soldaki. Thorn. Bu da Leaf kızımız. WASD, FL Interact vesaire. Bu şekilde gözüken bence tatlı mı tatlı bir oyun. Çok da güzel gözüküyor. Hemen geliyorum burada. Bonfire yakıyoruz. Ama ateşli mi ne yapıyoruz? Hiç oynamadığım için bilmiyorum oyunu. Tabirleri bilsem de. Pray. To pray. Ha, ona odaklan. Tamam. Böyle bir oyun. Sesleri çok güzel yapmışlar. Müzikler güzel. Böyle shield alıyoruz önümüze. Mouse'un sağ tuşuyla. Sol tuşla kes biç. E'de de bir tane skill'imiz var. Hadi şimdi test edelim. Bir süre koşunca hızlanıyor ondan sonra. Bunlar da ne? Oyun çok güzel gözükse de tarzı pek bana göre değil maalesef. Kolunu bacağını kestik, yaralandı.
Vesaire vesaire konuşmalar geçiyor aralarında. Hiçbir yaratık, hiçbir düşman direkt öldüremiyorsunuz. Böyle ölmeye hazır bir şekilde kalıyor. Gidiyorsunuz. Execute. Ondan sonra içinden loot düşüyor. Enteresan. Farklı geldi yani. Böylesi daha iyi, daha kötü diyemiyorum. Farklı geldi sadece. Bu da bizim city. Bizim köy. Bizim village. Güzel yapmışlar gibi. Güzel gibi olmuş sanki gibi. Baksana şuraya ya. Yani şu epik bir sahnedir. Şunlar epik bir sahnedir. The hell. Hayır anne. Tek başınaydı. Bak işte böyle çocuğun eline bırakırsan. Şurada bir dua edelim. Okay, let's. Okay. Okay. Let's go. Execute ettim onu. Hop. Ulan bunu harcayacağım diye. Oyun daha hemen başında bu kadar düşmanla saldırması bana biraz ilginç geldi ama. Oh, oh. Şu kodumun okçuları. Evet, o şey biraz kayıyor falan, sesi mesi, görseli biraz kayıyor execute ederken ama hepinizi harcayacağım oğlum. Wow.
Seni köpek seni. Bu neymiş? Leaf. Leaf yaprak değil mi? Kızın adı yaprak mı koymuş? Baba. Babacığım. Yardım et. Güzel bak, şey güzel. Atmosferi güzel vermişler. Hoşuma gitti. Uğraşılmış yani. Ya bak, kansız pislik. Yemin ediyorum şu sahneler çok sinirimi bozuyor benim. Bu müziği ben çok mu kıstım? Müziği büyük ihtimalle ben çok kıstım. Bu diyor solda üst üste girmiş bir şeyler. Ah. Oğlum. Back ne? Back. Space'e basınca mı back? Çık şuradan ya. Şeyden çıkamıyorum. Şu menüden çıkamıyorum. Kaydet ve kapat. Hah. Yürü git. Lan müziği açayım. Müzikleri çok güzel diyecektim. Komple şeyden çıktık değil mi? Tamam, biz onu gördük zaten orada skill olduğunu. Yanlış tuşa basıyormuşum tabii ki. Yemezler baby, geç onu. Senin de sıran gelecek. Az dur. Ha? Ha? Ne yapıyor öyle, bayıltıcı vuruş mu yapıyor bana, anlamıyorum ki bazıları. Kim kime ne yapıyor o da gözükmüyor, belli değil.
Bu bir durup durup bir sürü ok atıyor bu. Ha? Ha, bu daha ölmemiş, dur. Aldım kellesini. Köpeğin. Az önce çok güzel müzik vardı, yalan ettin ya. Ulan oyun. İyi, sık sık var hiç olmazsa bunlardan ya da oyun başı olduğu için var. Ha. Küçük boss'tu bu sanki. Ha, doğru zamanda kalkanı kaldır diyor. Tamam. Hafif saldırının herhangi bir şey yok diyor. Orta saldırı sarı parlar diyor. Ağır saldırı kırmızı parlar. Ağır, ağır saldırı hiçbir şekilde şey olmazmış. Durdurulamaz. Okay, I got this. Ha, bu boss fight. Like that. Oo, bir anda inanılmaz hasar almaya başladı yalnız. Wow. Muazzam arttırdı hasar alma şeyini. Doğru zamanda bloklayınca. O kadarını beklemiyordum açıkçası. O kadarını beklemiyordum. Bak, müzik çok tatlı. Otları yani o efekt var ya. Burayı açmamız mı lazım? Ulan peçete yapıştı çayın altına. Kendimi iyileştirsem mi diye bir düşündüm de. Orayı herhalde böyle açamam. Yani. Puzzle var diyorsun.
Neymiş bu? Cirim diye bir şey aldım. Ne acaba o? Ya hemen daha yere düşürdüğün anda F'ye basman lazım. Orada sarı bir şey doluyor. O ekstra bir şeyler yapıyor da daha onu şey yapamadım. Çözemedim ekstra ne yaptığını. Normalde gidip boş blok doldu, basılı tutuyorsun doluyor. Ama yere düşürdüğün anda saldırırsan sarı bir şey var, direkt yapıyor. Buradan tırmanma falan yok herhalde. Ha yok. Ha. Ne? Sevdin mi? Aa şey kalmadı. Bir dakika, bu ne? Aa kendimi iyileştiriyorum. Yanlış tuşa bastım demek ki az önce. Burası merdiven gibi olacak. Yukarı çıkacağız ya da komple açılacak. Okey. Oha. Wow. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Boss fight. Ha, sarı işaret gördüm şimdi. Hop hop hop, harcayacak, harcayacak. Staminam bitti galiba. Oğlum.
İşte bu tarzı sevenlerin farkı burada ortaya çıkar. Mesela. Pardon. Nereden başladık biz? Dur bakayım. Neyse ki tamam. Çok da abartılı bir geriden başlatmamış, tamam. Oyun böyle. Bu tarzı sevenler için bence gayet güzel gibi gözüküyor. Beni çok sarmıyor çünkü daha hemen en son boss'ta gördüğünüz gibi hemen çıkı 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 hızlı hızlı oraya buraya atla zıpla mutla bir şeyler yapmak lazım. Çok da öyle bana göre değil ama bu tarz sevenler için bence güzel bir seçenektir diye düşünüyorum. Steam linki zaten videonun açıklamasında en üstte vardır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.